Merhaba sevgili izleyiciler. İlginiz için çok teşekkürler. 10.000'e adım adım gidiyoruz. Yaklaşık 30-35 kişi kaldı 10.000 barajını aşmamız için. Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz. Tabii ki videoların altına yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Evet, Türkiye'de şu anda milli maç arasındayız. Ama en çok konuşulan şey bu bahis skandalı. Tabii bahis skandalını da ikiye ayırmak gerekiyor. Bir tanesi Türkiye Futbol Federasyonu, en çok konuşulan kısmı o zaten. Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıkladığı isimler, hakemlerden sonra futbolcular açıkladı. Bir de İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın yaptığı bir araştırma var, bir soruşturma var. Orada çok ciddi şeyler oluyor. Bence açıkçası Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıkladığı isimlerle kamuoyu çok fazla meşgul ve üzerine çok fazla yorum yapıyor ama asıl konuşulması gereken, asıl Türkiye'yi sarsacak olan savcılıktaki. Çünkü orada illegal bahis, maç skorlarının değişimi, bunun üzerine bir şey dönüyor, soruşturma dönüyor. Ve içeri alınan hakemler, Eyüpspor Başkanı, daha da ileri gideceği söyleniyor bu soruşturmanın. Daha enteresan isimlerin içeri alınabileceği söyleniyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı başka bir şey. Şimdi UEFA'nın, FIFA'nın kurallarına göre futbolun içindeki, futbol ailesindeki insanların bahis sitesi üyesi olmaları yasak. Türkiye Futbol Federasyonu yasal bahis sitelerine üye olan hakemleri ve şimdi futbolcuları açıkladı. Profesyonel futbolcuları açıkladı. Yani aslında bu insanların, bu ismi açıklanan kişilerin savcılıktaki soruşturmayla alakaları ancak aynı zamanda illegal bahis ve maç skoru değiştirme, şike ya da onun tarzında bir şeye karışmışlarsa olur. Türkiye Futbol Federasyonu'nunkindekiler sadece bahis sitelerinde hesapları olduğu için isimleri açıklandı ve ceza alacaklar. İkisinin arasındaki farkı anlatmak için söyledim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıkladığı listede hakemlerden Zorbay Küçük ve futbolculardan Beşiktaşlı Necip ve Enis şey yaptılar. Yani kendileri adına başkalarının hesap açtığını sitelerde öne sürerek kendileri savcılığa başvurdu. Şimdi burada bir şey yapmak lazım. Enis dedim ama Ersin. Bir durmak lazım. Şimdi bu üç kişiyi ayırıyorum. Çünkü bunların başka bir hikayesi var. Nedir ne değildir onları öğreneceğiz. Şimdilik bu üçünü ayırıyorum. Ama diğer kalanlarla ilgili şunu söylemek lazım. Bir, hakemlerle ilgili olan da şöyle bir skandal daha var. Yani geçmiş federasyonun yaptığı bir skandal var. Yani geçmiş federasyon bir bahis şirketiyle, yasal bir bahis şirketiyle anlaşma yapıyor. Daha doğrusu onların sponsorluk teklifini kabul ediyor. Ve alt lig maçlarının o bahis sitesinden yayınlanmasına da izin veriyor bunun karşılığında. Bunu yaparken de o bahis şirketi diyor ki hakemlerimize bir hesap açalım. Onlar da o hesapla, çünkü o hesapla girip izlenebiliyor, izleyebilsinler. Ama tabii ki her yeni hesap açıldığında bir bonus veriliyor. Yani hesap bir oyun oynayabilme, kupon oynayabilmeleri için. Şimdi bir kere burada bir acayiplik var. Hakemler konusunda en önemli gariplik bu. Hakemlerin birçoğu çok rahatlıkla diyebilir ki biz açmadık, federasyon açtırdı. Orada neler olacak merak ediyorum. İkincisi futbolcularla ilgili. Şimdi orada da tartışmalar var. Mesela Eren Elmalı dedi ki Silivri Spor'da oynarken 18-19 yaşlarında, neyse 20 yaşında birkaç kere oynadım. Ondan sonra vazgeçtim ve bir daha da oynamadım. Zaten hani görünmüyor. Bir tek o zaman oynadığı görünüyor. Ama diğer taraftan işte Metehan'ın ve birçok başka isminde defalarca oynadığını görüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Ya kardeşim bu bir kere oynayanla çok oynayan bir mi? Tabii ki bir değil. Ama bunu şöyle yapamayız. Bir kere oynayana ya sen bir kere oynadın, o zaman seni affedelim denmez. Çünkü kanunlar, kurallar bellidir. Ben bu yönetmeni, bu kuralı, bu kanunu bilmiyordum. Hiçbir şekilde mazeret olarak kabul edilemez. Bir kere önce onu bir kabul edelim ya. Ya siz bir yerde yasak bir şey yaptığınızda, kanunen yasak bir şey yaptığınızda ben o kanunu bilmiyordum diyemezsiniz. Bilmek zorundasınız. Bildiğiniz kabul edilir. O yüzden bir kere oynayan tabii ki 150 kere 1600 tane kupon yapanla aynı tutulamaz. Ama orada zaten kurallarda diyor ki 3 ay ila 1 yıl ceza alır. Yani gidip bir kere oynayana gidip 1 yıl ceza vermezsiniz zaten. Bunları şey olarak söylüyorum. Yani yasal, normal işte gidip Alman ligine, Çin ligine, bilmem ne ligine oynayanlar için söylüyorum. Tabii ki kendi maçına falan oynamışlarsa o dediğim gibi o savcılığın kısmına girecek zaten. Ondan bahsetmiyorum. Normal girip oynamış olanlar. Bir kere bu yasak. Yasak olduğunu bilmiyordum bir mazeret olamaz hukukta. Böyle bir şey olamaz yani. O yüzden hani diyorlar ya aman o bir kere oynayanlara ceza vermeyelim bilmem ne. Olmaz. Vermek zorundasınız. Onlara en alttan verirsiniz. 1600 tane oynayana en üstten verirsiniz. Ya bu kadar basit. Ben kanunu bilmiyordum. Bir kere oynadım. Yazıktır, gençtir, gençlik kurbanı oldum. Maalesef Bir şey olmaz. O zaman herkes ben 19 yaşında değil 27 yaşında oynadım bir kere derse ne olacak? Birkaç kere derse ne olacak? Yani yaşla mı bu iş? Dediğim gibi diğer 3 kişi Zorbay Küçük, Ersin ve Necip'in durumları karışık. Şimdi onu öğreneceğiz. Eğer dedikleri gibi ise, iddia ettikleri gibi ise zaten onlarla ilgili bir ceza durumu olmaz. Ama orada da korkunç başka bir olay çıkıyor ortaya. Onların ismini kim kullanıp, onların TC numarasını, bilgilerini kim kullanıp oralarda oynuyor? Çünkü bu şöyle bir şey değil. Yani niçin bir insan Zorbay Küçük'ün, Necip'in ismini kullanıp, kimliğini kullanıp oynamaya kalkar? Ya ancak ona leke çalmak için bunu yapabilir ya. Yani başka bir açıklaması yok. Çünkü yasal bir site bu. Hani gizli, böyle acayip bir yerde bir şey oynuyor olsanız başka birini kullanabilirsiniz belki. Kullanmak isteyebilirsiniz başka bir ismi. Ama ben gerçekten anlayamıyorum. Yani ancak bu o isimlere kara çalmak için yapılabilecek bir şeydir. Böyleyse. Ha böyle değilse, bu isimler kendilerini kurtarmak için böyle bir bahane uyduruyorlarsa onu da bilemem, onu da öğreneceğiz. Öyle olursa da o zaman da herhalde en üstten ceza alırlar. Yani çok karışık bir ortam var şu anda. Ve ben özellikle bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun söylediği isimlerden, açıkladığı isimlerden çok savcılıktaki isimlere, savcılıkta bir kısmı içeri alınmış isimlere ve daha sonra gelecek isimlere dikkat çekmek istiyorum. Onlar önemli. Yani çünkü onlar öyle bahis sitesine hesap açtım, bir kere oynadım, 100 kere oynadım meselesi değil. Onlar belki bir kısmının hesabı bile yoktur. Ama bir şekilde para karşılığında bu bahisleri çıkartmak, şey yapmak, insanlara illegal bahis parası kazandırma adına belki bir kısmına para verildi o hakemlerin, onun karşılığında maç yönetirken kararlar verdiler. Yani onlar direkt olarak bahis oynamamış olabilirler. Bunları ilerleyen zamanda iddianame falan ortaya çıktığında göreceğiz. Ama orada kritik isim Eyüpspor Başkanı. Yani geçen sezon Eyüpspor neredeyse Avrupa Kupalarına gidiyordu ya. Şimdi bu kulübün başkanı ki kendisinin Tuzla Spor'la Pendik Spor'la alakası olduğu da hep konuşuluyor zaten. Hani Süper Lig'de Galatasaray'ın şunun bunun sponsorlukları falan da var. Ayrı mesele onlarda. Ama diğer taraftan gerçekten eğer bu suçlamalar doğruysa Bambaşka şeyler konuşmaya başlayacağız. Yani eğer doğruysa bunlar belki Eyüpspor'un alt ligdeyken oynadığı maçlardan başlayıp Süper Lig'e kadar yansıyacak. Belki başka isimleri göreceğiz. Muhtemelen başka isimler de. Çünkü sonuçta birkaç tane hakem, birkaç tane yöneticiyle bu iş yapılmaz. Bu işte futbolcu lazım. Daha fazla futbolcu lazım. Daha fazla hakem lazım. Bambaşka isimler lazım. Göreceğiz. Yani orada da çok acayip günler bizi bekliyor. Diğer taraftan bunlar olurken, böyle bir soruşturma olurken hani ligde şurada burada hala hiçbir şey olmamış gibi maçların devam ediyor olması çok acayip bir şey. Yani bunun açıklanabilir bir yanı yok. Yani bu özellikle alt ligdeki oyuncuların bahis hesaplarıyla ilgili haberler çıkınca işte ikincilik, üçüncülük maçları falan, birincilik maçları biraz ertelendi. Daha ileri bir tarihe atıldı. Ama Süper Lig maçları devam ediyor. Neden devam ediyor? Yayıncısı var, şusu var, busu var. Bu senenin sonunda Dünya Kupası var. Çok daha işler karışabilir önümüzdeki günlerde. Tekrar söylüyorum, TFF'nin açıklayacağı isimlerle değil, savcılığın açıklayacağı isimlerle. Çünkü asıl iş orada dönüyor. Asıl araştırma orası, asıl soruşturma orası. Öbür taraftakiler küçük balıklar diyeyim. Ha, bu küçük balıklar içinde de o işe girmiş olanlar olabilir, onu da öğreneceğiz. Ama şu anda görünen gerçekten Türkiye'de uzun süredir konuşulan ama bir türlü resmi şekilde adı konulamayan bahis mafyası meselesinin artık apaçık ortaya çıkmış olması. Tekrar söylüyorum, TFF'nin açıkladığı isimler nedeniyle değil, savcılığın yaptıkları nedeniyle, soruşturması nedeniyle. Bunu tekrar hatırlayalım, hiçbir şekilde unutmayalım. Hepinize hoşça kalın. Önümüzdeki günlerde tekrar hem bu konuyla hem ligde olanlar, Avrupa Kupaları, milli takım konuşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.